Herkese selamlar. Zamane Mutfağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mozaik pasta tarifi paylaşmak istiyorum. Daha önce kanalımda yer fıstıklı karamelli ve portakallısını da yapmıştım. Tadıyla ve dokusuyla benim favori tatlım bu. Buzluğumdan eksik etmiyorum. Ani gelen misafirlerime de hızlıca çıkarıp servis edebiliyorum. Bu arada tarife geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için de yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Hadi gelin hızlıca tarife başlayalım. Öncelikle tenceremizin içerisine iki yüz elli gram margarin alalım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz ve eriyene kadar ara ara karıştıralım. Yağ tamamen eridikten sonra içerisine bir su bardağı toz şeker, klasik su bardağı ölçüsüyle yani iki yüz milimlik, bir su bardağı süt ve üç yemek kaşığı da kakao ekleyelim. Güzelce karıştırarak şeker tamamen eriyene kadar pişirelim. Şeker eridikten sonra ocağın altını kapatalım ve on beş dakika soğumaya bırakalım. on beş dakika soğumanın sonunda karışımın içerisine bir adet yumurta sarısı ve bir paket de vanilya ekleyip güzelce karıştıralım. Bu on beş dakika bekletmeyi yumurtayı karışıma eklediğimizde hemen pişmemesi için yaptık. Karıştırdıktan sonra artık karışımın içerisine petibör bisküvilerimizi ekleyebiliriz. Bu ölçüler için üç paket petibör bisküvi kullanacağız. Çok küçük parçalar halinde kırmadan sadece iki parçaya bölerek bisküvileri karışımın içerisine ekliyoruz. Bu arada kullandığım malzemelerin listesini açıklama kısmına ekledim. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Ama tarifin püf noktalarını kaçırmamak için sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ve şunu da hatırlatmalıyım ki e, tarife başlarken büyük bir tencere kullanmayı tercih edin. Çünkü bisküviler fazla alan kapladığı için küçük bir tencerede yaparsanız pişirme esnasında zorluk çekeceksinizdir. Ben bu tencereyi kullandığım halde karıştırırken bayağı bir zorlandım. Tekrar ocağımın altını açıp bisküviler karışımla homojen bir hale gelene kadar pişiriyorum. Ve tabii ki bu arada yumurtamız da pişmiş oluyor. Yani tarifin içinde çiğ kalmamış oluyor. Bu konuda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Eğer tarifi buraya kadar izlediyseniz sizden küçük bir ricam olacak. Bir beğeni bırakırsanız, yorum ve önerilerinizi de yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Bisküvilerin tamamını tencereye tek seferde sığdıramadığım için önce ilk kısmı biraz karıştırıp erittikten sonra kalanları da yine aynı şekilde iki parçaya bölüp tenceremin içerisine ekliyorum. Ve son olarak da yazdan hazırladığım çekirdeklerini çıkardığım vişneleri de karışımıma ekliyorum. Ve söylediğim gibi hepsi birbirine geçene kadar güzelce karıştırarak orta ateşte pişiriyorum. Pişirme işlemi tamamdır. Buzluğa koymak için aslında normalde streç film kullanıyordum ama o anda evde streç film kalmadığını fark ettim ve buzdolabı poşetini açarak mozaik pastamı ilk sıcaklığı çıktıktan sonra buzdolabı poşetimin üzerine aktardım. Streç filmle bu aşama daha kolay oluyor ama kenarlarından birleştirip uzun bir rulo haline getirdikten sonra kenar kısımlarını bağladım ve yuvarlayarak silindir şeklini almasını sağladım. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra oda sıcaklığına geldiğinde artık buzluğa kaldırabiliriz. Dilerseniz buzluğunuzda altı ay kadar saklayabilirsiniz. Ani misafirleriniz geldiğinde çıkartıp on dakika sonra dilimleyebilirsiniz. Ya da canınız istediğinde çıkartıp on dakika sonra dilimleyip kalanını tekrar buzlukta saklayabilirsiniz. Eğer hemen kullanacaksanız da en az bir saat boyunca buzlukta bekletmeniz gerekiyor. Buzluktan çıkartıp dilimleyerek sunum aşamasına geçebilirsiniz. Ben sunumda benmari usulü erittiğim çikolataya batırdıktan sonra Antep fıstığıyla süsleyerek kullandım. Siz dilerseniz direkt fındığa da bulayabilirsiniz, Antep fıstığına da bulayabilirsiniz ya da hiçbir şey yapmadan bu şekilde sade de tüketebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum. Beni dinlediğiniz için ve videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni lezzetli tariflerde tekrar görüşmek üzere. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.